Ben MİT müsteşarlığı yapmadım. CIA şube müdürlüğü yaptım. Bir CIA yetkilisi gelse, beni Sinop'a götür dese oraya götürmekle memurum. Bunu söyleyen FuatDoğu. FuatDoğu 1966-71 arası MİT müsteşarlığı yapan bir isim. Doğu aynı zamanda Nuri Yaşar Tunagür'e bu ihvanın, yani AKP'nin de Türkiye'deki uzantısı olduğu o Mısır kökenli 1920'lerde İngilizlerin inşa ettiği o İhvan örgütünün ideoloğu SeyyidKutub'un eserlerini Türkçe'ye çevirten isim. Tunagür aynı zamanda Fethullah Gülen'i de Türkiye siyaset sahnesine kazandıran isim olarak biliniyor. Buradan baktığımızda aslında Soğuk Savaş döneminin hiç de Türkiye'nin uzak, bugünden yabancı, geride kalmış bir periyodu olmadığını gözlerimizin önüne seriyor. Haliyle konuşacağımız başlık bir miktar Türkiye'nin geçmiş dönemlerine ilişkin olsa da bugününü de belirten, bugününü de belirleyen, Türkiye'deki toplumsal, kültürel, siyasal alandaki kodları anlamamızı sağlayan, anlamak için başvurmak zorunda olduğumuz bir dönem ve ne yazık ki Türkiye'de hemen hemen üzerine çok az çalışılmış bir başlık olduğunu söylemek gerekiyor. Konuklarımızı da tanıtayım çok kısaca sizlere. Öncelikle Cangül Hocam. Cangül Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Behlül Hocam ve Fatih Yaşlı. Her ikinize de hoş geldiniz diyeyim ayrı ayrı. Şimdi yayına başlıyoruz ve başlarken aslında biraz önce bahsettiğim üzere Soğuk Savaş'ın Türkiye'nin çok da geçmişte kalan bir başlığı olmadığı üzerinden başlayalım da istiyorum. Aslında Soğuk Savaş'ın Soğuk Savaş dönemi olarak dünyada bilindiği İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden Sovyetlerin çözüldüğü döneme ait olmayan bir paradigma olduğunu Türkiye için özellikle onu da konuşmak isteyeceğim. Tabii yayına başlamadan önce sevgili dostlar lütfen yayını beğenerek paylaşın ki daha fazla insana sesimiz erişsin. Kanala abone olmayan dostlar varsa onları da abone olmaya davet edeyim. Destek vermek isteyenler için yorumların altında yer alan dolar işareti ve katıl butonu kullanılabilir. Cangül Hocam, şimdi hani bahsettim, dedim ki Türkiye'de Soğuk Savaş paradigması aslında İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği ve bunun ardından gerçekleşen, dünyada egemen hale gelen bir periyodun daha öncesinde başlayan bir süreçmiş gibi gözüküyor. Hani buradan baktığımızda biz Türkiye için Soğuk Savaşı nasıl tanımlarız, nereden başlatırız ve hangi kodlar üzerinden ilerletiriz demiş olayım. İsterseniz buradan başlayalım.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Biz Behlül Hoca ile geçenlerde bir etkinliğe katıldık. Behlül orada uzun uzun neden aslında Türkiye'de Soğuk Savaş'ın daha erken başladığını anlattı. Dolayısıyla ben burada büyük oranda pası ona atacağım. Çünkü ayrıntılı böyle gün ve gün size aktarabilecek. Aslında bu konuyu çalışanların ortak kanaati gibi. Yani Soğuk Savaş üzerine tabii çok az çalışan insan var. Ama çalışanların hepsi de Türkiye'nin aslında Soğuk Savaş siyasetine girmesinin dünyada Soğuk Savaş rüzgarları esmesinden önce olduğu konusunda neredeyse uzlaşıyorlar. Şimdi kodlarına gelmeden önce şunu söyleyeyim. Aslında Soğuk Savaş'ın, ben de o etkinlikte şunu anlatmaya çalıştım. Yani Soğuk Savaş'ın ne zaman başladığı dünya genelinde de özellikle bu revizyonist tarihçiler, Soğuk Savaş'a dair revizyonist bir tarih yazan tarih yazıcıları tarafından da tartışılan bir şey. Yani herkes 1946'da başlatmıyor ya da işte 1945 öncesinde de alan var. Çünkü Bolşevik devrimi olduğu andan itibaren, yani 1917 Ekim devrimi yaşandığı andan itibaren aslında bu devrimin boğulması için Avrupalı güçlerin bir takım girişimlerde bulunduğunu ve aktif hatta devrimi devirmek için, devrimi sonlandırmak için müdahale ettiklerini, özellikle iç savaşta müdahale ettiklerini biliyoruz. Yani 1917'den itibaren aslında Bolşevik iktidar sınırlandırılmaya, ama daha önemlisi, yani sınırlandırmak sanki yayılmacı bir şey varmış gibi anlaşılabilir. O yüzden daha önemlisi aslında ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. O yüzden de tarihçilerin kafası biraz karışıyor. Yani 1917'den sonra hangi momente bakarsanız bakın, mesela işte Sovyet Rusya'nın şeye kabul edilmesi, Milletler Cemiyeti'ne çok geç kabul edilmesi, neredeyse işte çok kısa süre içerisinde çıkarılması, yani uluslararası sistemin bir aktörü olarak kabul görmemesi, ondan önce dediğim gibi iç savaş, ama ondan sonra da İkinci Dünya Savaşı'na giden yolda şeye baktığınızda, hani Çekoslovakya konusunda İngiltere'nin ve Fransa'nın Almanya karşısında attığı geri adıma baktığınızda, İkinci Dünya Savaşı'nın başına baktığınızda, yani Polonya'ya askeri müdahalenin ardından neredeyse Batı cephesinde çok az askeri faaliyet olmasına kadar, yani birçok aşamada aslında sistemin kabul edip etmediği bir aktör olduğunu görüyorsunuz Bolşevik Rusya'nın ve daha sonra Sovyetler Birliği'nin. O yüzden hani tarihçiler geriye gittiklerinde gerçekten de şeyi görüyorlar. 1917'den itibaren aslında Soğuk Savaş diyemesek de tam olarak Soğuk Savaş'ın öncülü olacak pek çok gelişme var ve hani bu düşmanlığı besleyen, bu düşmanlığın dışa vurulduğu pek çok önemli moment var. O yüzden de başlatmak biraz zor gerçekten. Şimdi böyle olunca Soğuk Savaşı belki spesifik olarak tanımlamak daha doğru olur.
Bir çünkü anti-Sovyetizm bir şey sabit neredeyse 1917'den sonra. Yani bunu bir anti-Sovyetik bir siyaset olarak Avrupa'da özellikle İngiltere'nin başını çektiği bir anti-Sovyetik siyaset olarak kodlayabiliriz. Ama Soğuk Savaş anti-Sovyetizmden daha fazlası demek. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aslında Sovyetlerin etki alanı başta Doğu Avrupa olmak üzere önemli bir coğrafyada yayılmış durumda. Bu etki alanının yayılması, işte dediğim gibi Doğu Avrupa başta olmak üzere işte Berlin'in, Almanya'nın daha doğrusu ortadan ikiye ayrılması aslında esas hani Soğuk Savaş dediğimiz şey bu noktadan itibaren başlayan bir şey. Çünkü Avrupa'dan şeyin çıkarılması, Sovyetlerin çıkarılması önemli bir öncelik emperyalist güçler açısından. İngiltere ve bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri açısından da böyle. Dolayısıyla Soğuk Savaş'ın içerisinde o anti-Sovyetizm var ama anti-Sovyetizmden daha fazlası var. Burada antikomünizmin yine önemli olduğunu görüyoruz ama antikomünizmin de öncesi var. Yani antikomünizm de sadece işte Bolşevik devriminden sonra duyulan bir ortaya çıkan bir ideolojik eğilim değil. Aslında Avrupa'da dönemin devrimci sosyal demokrat hareketleri neredeyse bütün merkez ülkelerde antikomünizmi besliyor. Yani onların varlığı, işte Almanya'da güçlü bir sosyal demokrat hareketin varlığı, devrimci sosyal demokrat hareketi kastediyorum, sonrasını değil. Ya da işte İngiltere'de işçi sınıfının sistem içerisinde tam olarak çekilemiyor olması, işte bir tür hani işçi partisinin şeye getirilmesi, hani bir tür sistemin tam aktörü, hani tam icracısı haline getirilmesi, bütün bunlar hep antikomünizmi besleyen şeyler. Şimdi bunlar arka plan. Bu arka planın üzerine Sovyet sisteminin genişlemesi, daha doğrusu sosyalist sistemin genişlemesi ve Avrupa'da yayılması esas olarak burada tehlike çanlarının çalmasına neden oluyor. Bir süre sonra da bu sosyalist sistemin dünyanın geri kalanında da etkili olmaya başladığını görüyoruz. İşte Çin devrimi olacak, Afrika'daki antikolonyal ve sosyalist hareketlerin güçlenmesi olacak, Latin Amerika, yani bütün bunlar bir tür alarm durumuna sistemi sokuyor ve sistemin önceliği, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle liderliğinde sistemin önceliği bu tehlikenin önce bastırılması, daha sonra da yok edilmesi oluyor. Aslında Soğuk Savaş daha çok böyle bir sürecin adı. Ve burada tabii şey çok önemli gerçekten, iki sistemin çekiciliği, yani iki sistemin bir hani kapitalist sistemle sosyalist sistemin bir iki model olarak dünyadaki farklı halkların önüne çıkmış olması. O zaman Soğuk Savaş belki daha çok şöyle de tanımlanabilir. Yani bu tanıma demin söylediklerine bir şey daha ekleyebiliriz. Soğuk Savaş başka bir Alternatif sistemin dünyanın gündemine girmesiyle aslında başlamış bir şey. Yani bundan şunu kastediyorum. Yani 1917'de Ekim devrimi olduğunda da bir şey var tabii ki. Bir sistem, yeni bir sistem dünyanın gündemine giriyor ama hiçbir zaman şey kadar Avrupa'da oluşmuş bir sosyalist sistem, yani Avrupa'nın Almanya'ya kadar gelmiş bir sosyalist sistemin etkisi kadar, onun şeyi kadar, hani dünya siyasetindeki ve halklar nezdindeki ağırlığı kadar şey olmuyor, etkili olmuyor. Burada büyük bir şey var, yani özellikle arayış içerisindeki ülkeler için çok büyük bir model ortaya çıkmış durumda. 17'den sonraki Rusya böyle bir model olmak için henüz çok fazla badire atlatmak zorunda. Ne tür badireler atlatmak? İç savaşı atlatmak zorunda ama en çok da şeyi başarmak zorunda. Sanayileşmeyi, bir tür geri bir imparatorluktan bir sanayi gücü olmayı başarmak zorunda. İşte bunu da başardığında, yani ekonomik ve sosyal başarılarda beraberinde geldiğinde aslında bu ekonomik ve sosyal başarılar bir model olarak özellikle 3. Dünya ülkeleri, yani daha sonra bağımsızlığını geç kazanmış ülkeler için ciddi bir model çıkarıyor onların önüne ve burada aslında rekabet daha çok başlıyor. Yani daha öncesi belki çok güçlü anti-Sovyetik duygular var. Çok güçlü bir anti-Sovyetik siyaset de var. Aynı şekilde çok güçlü bir antikomünist siyaset de var. Ve bunların yarattığı birikimle beraber aslında 45 sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında artık dünyanın izleyebileceği, bakabileceği alternatif bir model var. Türkiye bu model arayışına hiç girmeyen bir ülke. Yani Türkiye'nin farkı, kendi kategorisindeki diğer ülkelerden önemli bir farkı, nasıl işte kalkınırız, nasıl bağımsızlığımızı sağlarız gibi sorular etrafında bir alternatif arayışına girmemiş olması geliyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Türkiye tersine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra model arayışından değil de daha çok istikrar ve güven arayışıyla hareket eden bir ülke. Bu şeyi de güveni de NATO'ya girmekte buluyor. O yüzden de geçen Zürcher'in bir ifadesini gördüm. Ne diyordu? Atlantik Türkiye. Yani aslında Türkiye birçok hani kendi kategorisindeki ülkeden farklı olarak, yani kimi kastediyorum? Mesela bir Hindistan'ı kastediyorum. Her ne kadar sosyalist olmasa da bir sistem tartışmasının, bir alternatif tartışmasının ya da ne diyelim bu alternatifli farklı sistemlerin farklı özelliklerinden yararlanma siyasetinin hakim olduğu çok büyük bir ülkeden bahsediyorum mesela. Mesela Türkiye böyle bir ülke değil. Tabii bunun tarihsel koşulları var. Yani İngiliz sömürgeciliği diyebilirsiniz. Bağımsızlığın geç kazanılması, Türkiye'de bağımsızlık daha erken kazanılması. Hani bir sürü açıklama yapılabilir. Bunlar doğru da olur. Ama dediğim gibi yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz baktığımızda Türkiye kategorisindeki ülkelerin, yani bir gelişme sorunu, az gelişmişlik sorunu yaşayan, çok ciddi, çok kritik alanlarda geri kalmış bir ülkenin alternatif sistemlerin Yarattığı modellerden yararlanmaya çalıştıklarını görüyoruz. Türkiye'de böyle bir şey görmüyoruz. Türkiye çok net olarak Atlantik bloğuna bağlandığı gibi eğitiminden sağlığına, işte farklı alanlarda batılı bir politika, yani Avrupa'da gördüğü ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde gördüğü politikaları uyguluyor. Ben kitabımda anlatmıştım üniversitelerin nasıl şekildiğini, sosyal bilimlerin nasıl şekillendiğini. Yani oradaki mesela oraya baktığımızda bile öncelik mesela Türkiye'de 30'ları falan kastetmiyorum ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ya da 40'ların yılların ortasından itibaren diyelim, öncelik şu, nasıl Amerikan modeli bir üniversite kurarız, nasıl Amerikan modeli bir sosyal bilim inşa ederiz mesela, hani en iyi bildiğim üniversite örneği üzerinden hareket edersek, yani nasıl Türkiye'nin sorunlarına çare olacak bir üniversite sistemi kurarız sorusu artık geride bırakılmış durumda. Bu soru bir zamanlar sorulmuş ama o soru artık geride bırakılmış durumda. Mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki üniversite DTCF sosyoloji çok önemli bir çok önemli bir bölüm mesela. Ne yapıyorlar orada? En önemli kadroların hepsine en yetişmiş, en üretken ve en üretken çağlarındaki kadroları tasfiye ediyorlar. Yani bize böyle bir üniversite <laughs> lazım değil diyorlar. İşte saha araştırması yapan, Ankara'nın dışına çıkan, işte ne bileyim etnografik araştırma yapan insanlar bize lazım değil diyorlar ve bunları üniversiteden tasfiye ediyorlar. Halbuki Türkiye'nin o koşullarında, yani işte gecekondulaşmanın yaşanmaya başlandığı, işte suç oranlarının yükselmeye başladığı çok ciddi sosyal sorunların olduğu bir ülkede aslında üniversitenin de buna hizmet eder şekilde dönüşmesi beklenir. Ama hayır, Türkiye'deki üniversite ve Türkiye'deki sosyal bilimler tam tersine daha Amerikan modeliyle şekillenmeye yöneliyor ve bu tür hani toplumsal fayda içerebilecek şeyler, gelişmeler tam tersine kesiliyor. Yani var olan da büyük oranda tasfiye ediliyor. Şimdi dolayısıyla Türkiye'de çok net bir şey var. Amerikan, yani Atlantik dünyasının bir parçası olduğunda seçeneği teke indiren ve aslında şeyin her alanını, yani devlet siyasetinin, devlet politikasının her alanını, toplumsal yaşamı da buna göre şekillendiren bir ülke görüyoruz. Bu konuda çok bağnaz davranıyor Türkiye uzun süre. Burada Türkiye'nin hani devlet politikası olarak bu bağnazlığını aşan şeyler daha sonra 60'larda 70'lerde toplumsal dinamiklerden kaynaklanacak. Ya da diyelim ki üniversite örneğinden devam edersek, üniversitede yeni yetişen genç kuşakların verdiği mücadeleden kaynaklanacak. Yani devlet bundan sonra hiçbir zaman şey sorusu sormayacak. Yani bu sistem içerisinde bir alternatif yol olabilir mi ya da bazı alternatiflere yönelebilir miyiz? Pragmatik bir takım şeyler dışında, gelişmeler dışında, yani mesela Sovyet yardımı almak, Sovyet sanayi yardımı almak dışında. Ama bunlar dediğim gibi o alanda daha Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik bir alternatif model arayışının değil de daha çok pragmatik bir fayda ilişkisinin ürünü olan gelişmeler. Yoksa hani dünyaya bambaşka bir bakışla baktıkları şeklinde yorumlanamaz. Son olarak şöyle bir şey söyleyerek, hani biraz da sonuna değinerek kapatayım. Aslında 1985-86 gibi Avrupa'nın neredeyse her ülkesinde biz bir tür soğuk savaş yükünden arınma şeyi görüyoruz, gelişmeleri görüyoruz. Bundan kastım özellikle Gladio yapısının ortaya çıkarılması ve bu yapıların tasfiye edilmeye başlanması. Avrupa'nın neresine bakarsanız bakın, yani Akdeniz ülkelerinden tutun kuzey ülkelerine kadar 85, 86, 87 yıllarında bu ülkeler kendi ülkelerinde bir Gladio yapılanması olduğunu kabul ediyorlar ve bunun tasfiyesine yöneldiklerini de açıklıyorlar. Tabii ihtiyaç kalmadığı zaman başlıyor bu. Eğer gerçekten şey devam etseydi, Soğuk Savaş eski şekilde devam etseydi, sosyalist blok gücünü korusaydı ya da bu ülkelerdeki komünist partiler eski güçlerinde olsaydı bu tasfiye gelir miydi? Gelmeyecekti muhakkak. Ama parantezin kapanmakta olduğunu, dolayısıyla o parantez kapanırken eskinin yükünün artık sırttan atılması gerektiğini düşündüler. Ve bizzat devlet yöneticileri, yani başbakanlar, cumhurbaşkanları kamuoyunun önüne geçti ve bizde böyle bir yapı oldu. Biz bu yapıyı böyle tasfiye ettik, bundan sonra da bu konuda bunları yapacağız diye açıklama yaptılar. Şimdi aynı süreçte sanırım 1988 yılında yanılmıyorsam Türkiye'de de mesela bir kontrgerilla tartışması var. Bülent Ecevit'in itiraflarıyla aslında Kenan Evren'in işte anılarını yazması, Bülent Ecevit'in işte daha önce bu konuda, yani Gladio konusunda Kenan Evren'i uyardığını söylemesiyle başlayan bir tartışma var. Ve orada herkes bir arınma bekliyor. Çünkü yani bizzat dönemin en yetkili isimleri Türkiye'de Soğuk Savaş tipi bir Gladio örgütlenmesi, bir kontrgerilla örgütlenmesi olduğunu söylüyorlar. Bunların çok büyük suçlara karışmış olabileceğini söylüyorlar. Mesela işte etnik şeyler, müdahaleler gibi işte Maraş'ta vesaire gördüğümüz. Ve bu konuda zamanında aslında hangi şeyleri, araştırmaları yaptıklarını ve ne sonuçlara ulaştıklarını paylaşıyorlar. Neredeyse bunu inkar eden hiç kimse yok. Bir zamanlar başbakanlık yapmış ya da işte genelkurmay başkanlığı yapmış bu tepe isimler arasında herkes neredeyse hani meseleyi sadece kendisinin bir sorumlu olmaktan çıkarıyor ama varlığını, yani bir kontrgerilla yapısının varlığını inkar etmiyor. Tabii burada NATO bağlantısı çok az zikrediliyor. Onu da söylemem lazım. Çok NATO denmeden yapılıyor bu iş. Daha çok MHP'yi işaret ederek yapılıyor.
Ama bu tartışma devam etmiyor. Yani bu arınma süreci, beklediğimiz arınma süreci gerçekleşmiyor. Çünkü Türkiye'de gerçekten işler çok geç şey olacak. Bunun da bazı nedenleri var. Kürt sorununun devam ediyor olması, kontrgerillanın bu sorunun kapsamında Türkiye'de kullanılmaya başlanması, işte gayri nizami harp teknikleriyle bu sefer başka bir devlet düşmanı tırnak içerisinde şeye yönelmiş olmaları, gruba yönelmiş olmaları. Bunlar tasfiyeyi geciktiriyor. Ama tasfiyeyi geciktiren sadece bu da değil. Yani Türkiye kendisini nereye koyacağını bilemiyor yeni dünyada. Yani yeni ortaya çıkan bu denklemde, çünkü hep çok Atlantikçi olmuş. Dış politikasını böyle şekillendirmiş. Dediğim gibi devlet siyaseti neredeyse her alanını buradan çok etkilenmiş. Bu soğuk savaş siyasetinden çok etkilenmiş. Bununla şekillenmiş. Kadroları özellikle işte Dışişleri Bakanlığı'nda, Ordu'da kadroları neredeyse tamamen bu tedrisattan geçmiş bir ekipten bahsediyoruz. Ve bunlara diyoruz ki Soğuk Savaş bitti. Şimdi yenilenme zamanı. Ve bu kadro bunu gerçekleştirebilecek bir kadro değil. Zaten ondan sonraki çöküşün bir nedeni de, yani bu işte özellikle orduda vesaire çöküşün bir nedeni de bu yeni dünyaya adaptasyonda çok ciddi sıkıntı çekilmiş olması. Son olarak da şunu söyleyeyim. Hala devam ediyor mu bunun izleri? Çok net devam ediyor. Yani mesela işte geçenlerde de söz konusu oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikasını yapan ekip mesela şu an hala bir soğuk savaş kodundan çıkmış bir dış politika siyaseti izlemeyi sürdürüyor bana kalırsa. Yani o kod, daha doğrusu bir alternatif, yani onun dışında bir yani Atlantikçi olmanın dışında, yani bundan şeyi kastetmiyorum, Avrasyacı falan olmayı kastetmiyorum. Yani öyle bir karikatür bir taraflaşma var ya, o taraflaşmayı kastetmiyorum. Ama dünya çok değişmiş durumda ve yepyeni şeyler var artık, dengeler var. İşte ne bileyim, nadir toprak elementiydi, yapay zekaydı, bilmem neydi. Ben bunları konuşmadığımız bir dünyadan bunları konuştuğumuz bir dünyaya geldik. Bunun üzerinden çok büyük rekabetin döndüğü bir dünyaya geldik. İşte bütün bunlara uygun siyaset nedir sorusu henüz Türkiye'de çok en azından hani muhalif kesimler tarafından çok sorulabilen bir soru değil. Biz hala o şeyi, o geçmişteki bağı ya da o geçmişteki hani oluşmuş bağımlılığın devamını yaşıyoruz. Fatih de Behlül de benden daha iyi anlatacaklardır. Özellikle mesela ideolojiler falan alanında bu çok daha net. Hani ben daha çok devlet üzerinden anlatmayı tercih ettim. Onlar daha çok belki ideolojilere değinirler diye. Ama devlet siyasetinde bu sürekliliği hala görüyoruz. Tamamen yani AKP biraz bu rotadan çıkmış olsa da dış siyaset itibariyle, orada da övgü anlamında söylemiyorum bunu. Nesnel durum tespiti anlamında söylüyorum. Yine de bu sürekliliği hala görmeye devam ediyoruz. Bütün bu şey üniversiteler vesaire de böyle şekillendi. Ve yani birçok körlüğümüz üniversiteler olarak, akademi olarak Türkiye'yi okumakta yaşadığımız zorluk da aslında bununla ilgiliydi. Yani biraz daha hani sonra açarız belki. Hani bu post-post Kemalizm falan tartışmaları başladı ya, bunların bu kadar geç başlaması da aslında Türkiye'de bizim bütün bu süreçle, bütün bu Cumhuriyet tarihindeki o soğuk savaş denklemini bir türlü kavrayamamış olmamızdan, daha doğrusu o soğuk savaş parantezi mi dersiniz? Parantez tam kapanmadığı için parantez ifadesini kullanmak istemiyorum ama hani o soğuk savaşın etkisi bu ülkedeki dönüştürücülüğünü tam olarak kavramamış olmamızdan kaynaklanıyor. O yüzden hep zannettik ki Cumhuriyet'in ilk dönemine dönersek bütün problemlerimizin kaynağını orada bulabiliriz. Halbuki o parantezi anlamaya çalışmamız ya da işte dediğim gibi o sürecin şekillendiriciliğini anlamamız gerekirdi ki bugünü de daha iyi anlayalım.